Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 15.45 günlerini kullandığım Toolbox'un kurulumunu göstereceğim.
Videoya like atıp abone
Olmayı unutmayın. Neyse, kanalıma girip ilk videoya tıklıyorsunuz. Yorumlarda link var, ona tıklıyorsunuz. İşte link, buna tıklarken okuyun. Çünkü üstteki link 1.18 ve 6 sürümler için. Alttaki link 1.19 ve üzeri sürümler için. Buradan indirin. Ben önceden indirmiştim. O yüzden tekrar indir diyor. Buradan indirip kurun. Kurduktan sonra girin ve işte Bobby komutları sizi bekler. Komutlar 1. Önceki videomda var, oradan alabilirsiniz. Girdiğinizde solda bir logo olacak. İşte hazır, bir sonraki videoda görüşürüz.